Açıyorum.
Aç bakalım. Çok güzel kitapçıklar varmış. Bakalım.
Kitap.
Neler varmış?
Bilsem kazandıran testler.
Evet, deneme sınavları, kazandıran sorular ve neymiş? Kazandıran.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz, bilsem sınavları için kitap aldık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hem bilsem sınavı hem de şöyle göstereyim arkadaşlar size. otuz günde dikkatini geliştir, hafıza güçlendirici, görsel dikkat, zeka gelişimi, analitik düşünme ve düşünme becerileri. Hafızanı güçlendirici anneciğim, tamam mı bunlar?
Evet.
Bakalım, bu da bilsem sınavları için arkadaşlar ama çok güzel testler var. Deneme sınavları. Biz de o yüzden aldık. Tablet, tabletin içerisinde ne varsa oymuş. Aç bakalım.
Ah, bakalım.
Bakalım bakalım ne varmış.
Aa, açtık. Ben çıkaralım.
Aç bakalım neler varmış içerisinde. Yardımcı olayım sana.
Buradan şöyle açıyorum.
Aç bakalım. Çok güzel kitapçıklar varmış. Bakalım neler varmış.
Kitap. Bilsem kazandıran testler.
Evet, deneme sınavları, kazandıran sorular ve neymiş? Kazandıran testler. Evet, bunları bekliyorduk zaten. İyi de oldu değil mi?
Evet. Woo! Kaç sayfa var?
Bakalım mı içerisinde?
yüz yirmi sekiz sayfa.
Çok güzel. Bunları çözecek paşam. Güzel şeyler varmış anneciğim. Eğlenceli bir şeye benziyor. Bilsem olsa da olmasa da bence bunları her çocuğun yapması gerekiyor. Çünkü çok güzel düşünme becerilerini, üretkenliğini ve görsel hafızasını güçlendiriyor arkadaşlar. Hadi bakalım paşam.
Efendim?
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yükselen Zeka'nın çok güzel etkinlikleri, güzel kitapçıkları, kodlamalar var. Bak anneciğim çok güzelmiş.
Aa, kodlamaları ben yaparım.
Yaparsın. Burada da deneme sınavları varmış. Deneme sınavlarını arkadaşlar size şöyle gösterelim. Bence çok zevkli anneciğim. Değişik bir test olacak senin için. Bakalım orada ne varmış? Kazandıran sorular varmış. Çok tatlıymış.
M, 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 M.
Bunları çözecek benim oğlum değil mi?
Evet.
Birinci sınıf için arkadaşlar bunları da unutmayalım. Birinci sınıf için dikkat geliştirme ve bilsem sınavları için de özel kitapçık, bilgisayar uyumlu, tablet uyumlu şöyle gösterelim size.
M, M. Ben buradan bir şey oynayacağım.
Oynayacak, soruları çözecek değil mi?
Evet.
Ha, bize çikolata getirmiş. Teşekkür ediyorum kızım. Birazdan yiyelim olur mu? Teşekkür ediyorum.
Ver bana da.
Abişe de ver. Abişe bunu verir misin?
Hah, o da abişin olsun.
Mamam. Ben de ben de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlarımıza ne diyelim?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.